Merhaba arkadaşlar. Bu videoda hesaplama öncesinde bir hanemizi sayfa bizden alarak ön tarafta normal idaresi vergi beyan oranlar, tavanlar. Yan tarafta ise yeni dönemde gerçekleşen asgari ücret, vergi, damga indirim bulunduğu haneyi ki buradan işte azaltmalar, fazlalık. İşte bu alanda brüt ücreti, brütten nete dönüşen ücretimiz, sigorta tavanımız. Bağlantı 7,5. Aslında bizim brüt çarpı 7000 sigorta tavan ücreti. 7.5 nereden geliyor? Zamanında yayınlanan, belirlenmesi tebliğ edilen kanunda. Burada da dönem 2022 yılındaki vergi dili, mesela birinci dilim Aralık sıfırdan başlıyor diyor. %15 oranla vergilendiriliyor. Başlangıç tutarı 0. Dilim 2 32.000'den başlıyor. 70. Bu aralıktaki gelirler %20, başlangıcı 4000. Bunlar ne demek? Kodlarken birer birer anlatın. Burada da sigorta oranları, sigorta primleri hesaplanacak. Hem iş sigorta prim oranları %1, 15 bazı işler ve %0. Araya da farkı hani en azından şey gibi hani ayrıcı bir şey olsun diye damga vergisinin oranını da ben buraya koydum. 5'e 5 olsun. Yan tarafta ise şurada hesaplamalar var. Sigorta prim tavan ücreti. Bizim bir tavan ücret sınırı. Ben 5 milyon maaş da sigortaya gidecek bir param var. Bununla ilgili de mesela sigortamızın max tutarını şuradan alacak şekilde 7530 37.530 çarpı 14, gördüğünüz gibi 5254,20, yani bizim sigorta maksimum tavanımız üzerinde bir ödeme olamaz. Gerçekleşir. Aynı şekilde 37.530 çarpı Şuradaki maksimum sigorta işsiz, bunları nereden buluyoruz? Buradaki oranlarla çarparak. Burada da yıl içerisinde Ocak ayında asgari ücretten indirime giren gelir ve damga vergisi tutarları yazıyor. Şubat, Mart, Nisan, Temmuz, Ağustos, Ekim, Kasım. Tüm tutarları buradaki ilgili hesaplamadan yaptım. Zaten bunları da Brütten Nete sayfamızı izlerken göreceğiz. Videomuzda Brütten Nete sayfamızı birazcık tasarlayacağız. Yani aslında şuna benzeteceğiz. Biraz da geliştirip tercihimizi. Ben bunu buna benzetirken hemen şuradan kendi yanıma açayım. Ondan sonra da birlikte bu tarafta yapalım. Yani siz bu tarafı görmeyeceksiniz. Göreceğim. Buradan nereye ne yaptığımı. Şimdi ben her zaman fix'tir. Şöyle bir alan bırak. Gri tonunu severim. Bu A tutardan Y tutar bir sınır. Ben bu aralıkta kendimce şöyle yap göstereyim. 21. tıklıyorum satıra. Shift kontrol aşağı tuşuna basıyorum. Aşağı ok tuşu ki buradan aşağı göz yap. Burada da mesela S değil T olacak. Bakıyorum. C'den al. Garanti. Buradan sonrasında baktığınız ben bu alanda çalışacağım. Ne yapacağım? Az önceki buradaki ek kazanç ve maaş koymuştum. Bu normal Türk vatandaşı için geçerli olabilir ama ben bir de buraya çarpan oranı, yani böyle maaş alıyor, dolarla mı yanına kurları gir, kurla çarpıp maaşını şuraya çarpan diyelim. Bir tane hücremi alt alta şöyle bir bağladım. Çarpan dedim. Aynı şekilde iki tane hücremi alt alta bağladım. Ya da ek kazanç. Aynı şekilde şuraya geldim. İki tane hücre bağladım. Şuraya da maaş dedim. Bunlar ne olacak? İşte kur, aylık, aylık ek kazanç, aylık maaş. Peki her Buraya da şöyle ya da iş ayarla diye. Ben bu bölgenin arasına kırmızı çizgi, gri çizgi daha çekmek. Şöyle gel çizelge haline getir. Olmadı, değiştirdim. Şimdi bu bölüme geldik. Bu bölümde ne yapmışım daha öncesinde kadar seçmişim. Brütten. Bu bölümde şuraya aylar yazacak. Mayıs, Aralık yazdım. Ve burada işte bir boşluk, toplam hanemiz oldu. Topladım bölge oldu. Baktığınız zaman aslında şu bölümde toplam yine burada olacak. O yüzden buraya da duvarları da. Burada diyeyim ki net maaş. Net maaşımız, kazandığımız maaşımızı buraya dizdim. Buraya geldim sigorta prim. Buraya da geldim sigorta SGK yani. Sigorta işsiz 5 değil. Sabit alan yap. Şurada da kendi oranlarını alt alta. Bu bölüme normal gelir vergi, yani aslında bizim resmi anlamda hesaplama, matematiksel anlamda ödememiz gereken gelir vergisini, yanına da ödenecek gelir vergisi yazıyorum. Bu ne anlama? Şu anlamda.
Yani biz şimdi bir X gelir vergisi diyelim ki bu ay benim 10 lira gelir vergisi ödemem. Benim nerede o bir sayfam? Bu ay 638 lira 01 kuruş gelir vergisi indirimim olduğu için 10.000 lira değil de 9.000 lira falan ödemem gerekiyor. Onu ondan düşeceğim. Buraya gelip yine damga vergisi yazıyorum. Yanına da aynı şekilde ödenecek damga V yazıyorum. Burayı şöyle bir dedim. Yukarıdan alanı seçiyorum. Bir diyorum. İsterseniz buna basıp buradan hepsini her zamanla aklıma geldikçe. Burada kümülatif vergi diye aktardım. Kümülatif vergi diyelim. Bir de vergi matrahı diyelim. Buraya da gelelim. Burada brüt artık neye göre hesaplar? Nete netimiz burada, brütümüz burada. Bu aradaki bütün işlemleri geçip brütümüzden netimize ulaşacağız burada. Aynı şekilde de brütten geriye doğru da hareket edeceğiz. Ne yapacağız burada? SGK veren primi. SGK işveren yapalım. Primi. Aldıktan sonra da toplam maliyet diyelim. Verene toplam bir maliyetim. Gördüğünüz gibi şu aradaki tüm boşa çıktı. Belirlediğim alan daha da daraldı. Şuradaki genel alanı büyütmek istiyorum. Satır genişliği 15 değil de 25. Böyle biraz daha ekranı doldursun. Şuradaki alanları böyle mesela şura, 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 yani kısacası isim hanesi kısa olanları tutuyorum. 12 dedim. İsim hanesi büyük olanları bu olsun. Bunları da 14 diye şöyle bir alanımızı kaplasın. Buradaki çizelgemizde şurayı da tabii diyelim. Attık. Şuradaki alanımızı çizelim yine. Buradaki tek tek kodlayalım.
Şimdi şu toplam hanesi arasındaki iki bölmeyi ben seç. Burayı normalde 25 vermiştim. 8 veriyorum ki böyle araya kilitlensin. Burada sadece toplam, arada ufak bir boşluk oldu. Toplam hanemizi belirteçli şekilde burayı toplam hanemizde büyük. Aşağı yukarı çizelgemizi bu şekilde oluşturduk. İstersek şöyle bir şey de yapabiliriz. Ben bunu en son yapmayı, şu alttaki işin sonundaki özet tablo gibi. Toplam ek gelirim, toplam maaşım, toplam ödenen, benim adıma ödenen toplam vergi, toplam sigorta ve toplam maaş. Bu şekilde de gerekli detayları günün sonunda ya da işin sonunda ekleyebiliriz. Aha, alanı seç. Geldim. Brütten Nete maaş hesaplama. Seçtim. Alanı geldim. Yani buradan sonrasında ek çizelgelerle vesaire aynı şekilde yapabilirim. Görsel manada. Ha, gerek duymadığım için direkt şuradan kopyala yapıştır da götürebilirim. Bence böyle kalabilir. Bundan sonrasında kodlayacağız yine. Formülleyeceğiz. Diğer videom formüller. Umarım bu işi çözeceğiz. Seyirler.